Sasa Polyester Sanayi A Ş Sasa hisselerine dair güncel verileri ve analizleri paylaşalım. Güncel fiyat bilgileri beş Mart iki bin yirmi beş. Kapanış fiyatı üç virgül elli dört T L, gün içi en yüksek fiyat üç virgül elli T L, gün içi en düşük fiyat üç virgül kırk yedi T L. Temettü bilgileri. iki bin yirmi beş yılı için Sasa'nın hisse başına sıfır virgül sıfır sekiz üç üç Türk Lirası temettü dağıtması beklenmektedir. Bu, mevcut fiyatlara göre yaklaşık yüzde bir virgül doksan temettü verimine denk gelmektedir. Temel analiz, şirketin iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyrek finansal sonuçlarına göre net satışlar yüzde sekiz azalarak on bir virgül sıfır yedi milyar Türk Lirası, net kar yüzde beş azalarak yedi yüz elli bin Türk Lirası, iki virgül otuz dört milyar Türk Lirası, net borç doksan bir virgül kırk dört milyar Türk Lirası. Bu veriler, şirketin satışlarında ve karlılığında bir miktar düşüş olduğunu ancak finansal yapısının güçlü kaldığını göstermektedir. Teknik analiz, teknik göstergeler Sasa hissesi için sat sinyali vermektedir. Özellikle hareketli ortalamalar ve momentum göstergeleri kısa vadede düşüş eğilimine işaret etmektedir. Sonuç, Sasa hissesi iki bin yirmi beş yılında makul bir temettü verimi sunarken temel ve teknik analizler kısa vadede temkinli olunması gerektiğini göstermektedir. Yatırımcıların şirketin finansal performansını ve piyasa koşullarını yakından takip etmeleri önemlidir. Not: Bu içerik yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Yatırım kararlarınızı kendi araştırmalarınıza dayanarak almanız önerilir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca hangi hisse hakkında analiz yapmamızı istersiniz? Yorumlarda belirtin.